Esselamu Aleyküm sevgili Ahenkli Yaşam T V izleyicileri ve takipçileri. Levh-i Mahfuz yolculuğuna B sırrıyla devam ediyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Abdest nedir? Mahiyeti nedir? Abdest bizlere ne mesajlar sunuyor? Abdest sadece bedenin bazı kesimlerinin su ile yıkanması mıdır? Dışımızı su ile temizleriz. Peki ya içimiz nasıl temizlenecek? Aklımızda ve gönlümüzde olan gurur, kibir, benlik, inat, hasetlik, fesatlık, fasıklık, dedikodu, çekiştirme, iftira, yalan, hor bakmak, aldatmak, hak yemek, çalıp çırpmak, zarar vermek, kötülük yapmak gibi duygular dışımızı yıkamakla temizlenir mi? Çevremizde olan kötülük hallerimiz nasıl temizlenecek? Peki nedir abdest? Abdest dışımızı mı yıkamaktır? Yoksa abdest dışımızı değil içimizi mi yıkamaktır? Yoksa hem içimizi hem de dışımızı mı yıkamaktır? Su ile dışımızı temizleriz. Peki içimizi ne ile temizleyeceğiz? Su ile abdest alıp dışımızı yıkayıp kendi içimize ne mesajlar aktarmalıyız? Abdestin derin mesajları ne olabilir? Öyle bir abdest alalım ki aklımız, gönlümüz, hallerimiz tertemiz olsun. Öyle bir abdest alalım ki Levh-i Mahfuz sayfaları bize açılsın. Öyle bir abdest alalım ki hakikat kapılarının açılmasına vesile olsun. Öyle bir abdest alalım ki bizi hakla buluştursun. Öyle bir abdest alalım ki bizi salih kişi yapsın. Öyle bir abdest alalım ki bizi İslam'la şereflendirsin. Evet, nedir abdestten gelen derin mesajlar? Nedir her bir organın yıkanmasındaki derin mesajlar? İşte abdestten gelen derin mesajlar. Önce niyet edilir. Peki nedir niyet? Niyet ettim Allah rızası için abdest almaya diye niyet edilir. Niyetteki derin mesaj nedir peki? Niyet arınmaktır, aramaktır, istemektir, yönelmektir, bir yola girmektir, söz vermektir ve karar vermektir.
Temizlenmeye söz veriyorum. Hak yolunda olmaya söz veriyorum. Hakka yönelmeye, o yoldan dönmeyeceğime söz veriyorum. Niyetimde halis olmaya, samimi olmaya söz veriyorum. Hakikatleri anlamak için gayret edeceğime söz veriyorum. İlim üzere olmaya söz veriyorum. Sonra eller yıkanır. Euzu billahi mineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim denilerek eller bileklere kadar ve parmak araları dahil olmak üzere üç defa yıkanır. Nedir ellerin üç defa yıkanmasındaki derin mesaj? El tutmaktır, tutunmaktır, teslim olmaktır, el vermektir, ilme talip olmaktır. Öğretmen, öğretmene el vermektir. Yani öğretmenin tebliğine tutunmaktır. Hakkın ilmine tutunmaktır. Esir olduğun üç şey, esir olduğun üç şeytanı bırakmak, Rahman'a tutun, tutunmaktır. Üç makamın tecellisine tutunmaktır. Kişiyi esir alan, haktan uzaklaştıran her şeyi bırakmak, gerçeğe tutunmaktır. Dünyaya tutunmayı bırakmak, hak yoluna tutunmaktır. Aklındaki batıl bilgileri bırakmak, ilme tutunmaktır. Sonra ağız yıkanır. Ağzı temizlemek nedir? Ağzınıza girenin ve ağzınızdan çıkanın temiz olması ne demektir? Ağız neden üç defa yıkanır? Nedir bunun hikmeti? Nedir ağzın yıkanmasındaki derin mesaj? Ağzınızdan çıkan sözleri temizlemek, ağzımızdan artık dedikodu çıkarmamak, birbirini çekiştirmeyi bırakmak, yalan söylemeyi, asılsız sözler söylemeyi terk etmek, ağzımızdan öfke, hiddet, kavga içeren sözler çıkarmamak, yol aldığımız üç makamda tertemiz lütuflarla hareket etmek, gönlümüzü üç makamın hakikatlerine açmak. Ağzımıza giren temiz, ağzımıza girenin temiz olması gerekir. Haram yememeliyiz, haram içmemeliyiz. Ağzımıza giren yiyecek ve içecek emeklerimizin karşılığı olmalı. Asla kul hakkı yememeliyiz. Sonra burun yıkanır. Burnumuza üç defa su çekeriz ve burnumuzu üç defa temizleriz. Nedir burnun yıkanmasındaki derin mesaj? Nefesin sahibini bilmek. Aldığımız, verdiğimiz nefesin kıymetini bilmek. Öfke dolu, kibir dolu nefesimizin olmaması, nefesimizi temizlemek.
Nefesimizi temizleyen kim, nefesini temizleyen kimsenin yolu açılır. Nefesini temizleyen kimsenin yolu açılır. Hu ve hay nefeslerini ve nefes terapisini duymuşsunuzdur. Nefes terapileri kendi içerisinde çok detaylıdır ve aslında işte özü nefes frekansının açılmasıdır. Nefesini temizleyen kimsenin nefes yolları ve yolu açılır. Üç makamın tecellisine ulaşmak temiz nefesle mümkündür. Üç makamın zikri nefeste gizlidir. Maide suresi üçüncü ayette aldığınız nefesin farkında ol, olmamak. Kehf suresi doksan altıda de ki onun size nefes alıp verdirdiğini anlayın. Zuhruf suresi beşte sizin her an nefes alıp vermeniz bizim zikrimiz değil midir? Zariyat suresi kırk beş, kırk bir o nefes alıp veren, vermenin hikmetini. Kalem suresi on altı onlar burunlarından nasıl nefes alıp ver, verdirdiğimizi hiç düşünmezler mi? Sonra yüz yıkanır. Yüzümüzü üç defa yıkarız. Nedir yüzümüzü üç defa yıkamadaki derin mesaj? Eski bakışımız olan eşya bakışını terk etmek, üç makamın irfaniyetiyle eşyanın hakikatine bakabilmektir. Suret başını terk etmek, siret yönüyle bakmaktır. Üç makamın manasına ulaşmaktır. Her yere veçhullah idrakıyla bakmaktır. Allah'ın fiil yüzüne, sıfat yüzüne, zat yüzüne ulaşmaktır. Sonra kollar yıkanır. Sağ kol dirseğe kadar üç kez, sonra sol kol aynı şekilde yıkanır. Nedir kolların yıkamaktaki derin mesaj? Kol tutmaktır, tutunmaktır, bağlanmaktır. Hakikat yoluna tutunmaktır, hakikat yoluna bağlanmaktır. Kirli kollarla hakikat yoluna tutunamayız. Kol kendini adamaktır, tevekkül etmektir, teslim olmaktır. Üç defa kollarımızı yıkamak, tutunduğumuz üç, de, üç şeytani hallerin terk edilmesi demektir.
Kolları temiz olan üç makamın tecellisine tutunur, ona göre hareket eder. Hakikat yoluna tutunabilmek için batıl alanı terk etmek gerekir. Eski batıl alana olan tutunmalarımızı terk etmek, kollarımızı yıkamanın sırrıdır aslında. Yani eski tutunduğumuz yalan, hurafe, zulüm getiren alanı bırakmaktır. Mina'da taşladığımız üç şeytan, tutunduğumuz üç şeytan halini terk etmenin sırrıdır. Sağ kolumuz manevi boyutta olan bağlılığımızdır. Sol kolumuz beşeri yaşantımıza da olan sorumluluk bağımızdır. Hem dünyasal boyutumuzu hem de manevi boyutumuzu dengede tutmalıyız. Hazreti Salih'in kuyudan bir gün sizin için bir gün deveniz içsin. Bir gün siz için bir gün deveniz içsin hakikati dünya boyutu ile mana boyutunu unutmadan yaşamalıyız. Her iki cihette de dengeyi yakalamalıyız ve her iki cihette de samimi olmalıyız. Sağ dirliği, sol faniliği gösterir. Diri olan Allah'tır, fani olan kuldur. Fanilik makamına eren fenafillah sırrına erer, ölmeden önce ölme sırrına erer. Allah'ta fani olan Allah'ta baki olur. Sonra baş meshedilir. Mes kelimesi İbranice kökenlidir. Tevrat'ta birçok yerde geçer. Mes, Mesih, Masih, Maşiha kelime kökünden gelir. Abdestte meshetmek kelimesi de işte buradan gelir. Mes, temizlenmek, arınmak, kirlilikten kurtulmak, aklını temizlemek, yağla olmuş, batıl bilgilerden uzaklaşmak, ilmi bilgilerle güçlenmek, nurlanmak, aydınlanmak gibi anlamlara gelir. Bu kelime İbranice maşiha, yağla ovulmuş anlamındadır. Abdestte başın meshedilmesinin hikmeti, beynin batıl bilgilerden temizlenmesine işarettir. Akılda olan kirli bilgiler, zarar verici bilgiler, ilmin temiz bilgileri ilim ile temizlenmelidir. İlim su ile remzedilmiş, su ile temizlenmek ilim ile akıldaki kirli bilgilerin temizlenmesi olarak işaret edilmiştir.
Nedir başının meshedilmesindeki derin mesaj? Meshetmek, akıldaki tüm batıl alanı silmektir. Aklımızda Allah'ın ilminden gayrı bir şey bırakmamaktır. Öfkesel, hiddetsel, kibirsel duyguları getiren, zalimlik oluşturan tüm bilgileri silmektir. Aklımızdaki asılsız bilgileri silmektir, yalan şeyleri, hurafeleri silmektir. Aklı temiz olmayanın hakikatleri idrak etmesi mümkün değildir. Sonra kulaklar yıkanır. Her iki el ıslatılıp kulakların içi ve dışı temizlenir. Nedir kulakları yıkamadaki derin mesaj? Batıl bilgileri duymamaktır. Dedikodu, yalan dinlememektir. Dünyaya esir olunacak olan şeyleri dinlememektir. Hep ilme dayalı bilgiler dinlemektir. Can kulağıyla dinlemektir. Varlıktaki Allah'ın seslenişini dinlemektir. Sonra boyun meshedilir. Nedir boynun meshedilmesindeki mesaj? Boyun yöneldiğimiz yoldur. Döndüğümüz makamdır. Hiç batıl alana dönmeden hakikat yönünde dosdoğru ilerlemektir boyundan kasıt. Boyun Allah'a başını sunmaktır. Secde makamıdır. Bedenimin sahibi sensin Allah'ım diyebilmektir. Fenafillah makamına ermektir. Sonra ayaklar yıkanır. Ayaklar üç kez yıkanır. Sağ ayağımızda, sol ayağımızda üç kez yıkanır. Sağ ayağımız manevi yolun yürüyüşüdür. Sol ayağımız dünya sorumluluğu, varlığa ve çevremize yardım, hizmet yolculuğudur. Nedir ayakların yıkanmasındaki derin mesaj? Ayaklar yürüyüş, ilerlemektir. Hakikat yolunda yol almaktır. Dünya boyutunda adalet ve hukuk ölçüsüyle hareket etmektir. Ayaklar makamlardaki irfan yolculuğudur. Nereye gittiğini bilmektir. Üç makam üzere yol almaktır. Sağlam basmak, sağlam hareket etmektir. Şahitlikle, delillerle yürümektir. Ayakları kirli olanın hakikat yolunda ilerlemesi mümkün değildir. Yani batıl yolda, yalan yolunda, zalimlik yolunda, ayrımcılık yolunda gidenin hakikatler yolunda gitmesi mümkün değildir. İşte abdest temizlenmektir, arınmaktır. Tüm fena hallerden temizlenmektir, varlığından geçmektir. Salih kimse olmaya erişmektir abdest. Kişi dedikodu yaparsa, hor bak, yapıyorsa, hor bakıyorsa, hasetlik, fesatlık içindeyse, gurur, kibir içindeyse, çalıyor, çırpıyorsa, dünya malına, mülküne esir ise, işte o kişi abdestsizdir.
Kişi bir kimseye zarar veriyorsa, zerre kadar haksızlık yapıyorsa işte o kişi abdestsizdir. Kişi Allah'ın ulviyetinin yanında kendine varlık isnat ediyorsa işte o kişi abdestsizdir. İstediğiniz kadar dışımızı yıkayalım. İçimiz temiz olmadığı müddetçe abdestli değilizdir. LEVH-I Mahfuz kapılarının açılabilmesi için içimiz temiz olmalıdır. Aklı ve gönlü abdestli olana hakikat kapılarını açar. Abdest hakikati suyla vücudun dışını yıkamak değil, ilim, irfan, edep ile Allah aşkıyla vücudun içini yıkamaktır. Suyla bin kez vücudumuzun dışını yıkasak, aklımızı, gönlümüzü, halimizi temizlemediğimiz müddetçe abdest almış sayılmayız. Kişinin hakikatleri anlaması, onlara temas edebilmesi için öncelikle gönlüne abdest aldırmalıdır. Aklımızda ve gönlümüzde olan tüm hurafeleri, aslı olmayan şeyleri, inat, gurur, kibir, benlik, hasetlik, fesatlık, fasıklık, dedikodu, çekiştirme, iftira, yalan, birine hor bakma, birini yüce görme, makam hırsı, şan hırsı, para, mal, mülk esareti, aldatmak, hak yemek, çalmak, birine zarar vermek, kötülük yapmak, kişilerin makamına göz dikmek, çekememek, kişilerin parasına, malına zerre kadar da olsa göz dikmek, bunlar ve bunlar gibi bizleri kirleten tüm kötü hallerden uzaklaşmalıyız. Aklımızı ve gönlümüzü temizlemeli, içsel abdeste ulaşmalıyız. Yoksa vücudumuzun dışındaki kiri görür de içindeki bu kirleri görmezsek asla abdestli olamayız. Abdestten murat aklımızı, gönlümüzü temizlemektir. Gönlü temiz olmayanın levh-i mahfuz boyutunu hissetmesi mümkün değildir. O frekans açılmayacaktır. İç, içsel abdesti olmayan kişinin Kur'an'daki manaya ulaşması, o manaya temas etmesi olamaz. Kişi bin defa suyla vücudunun dışını yıkasa, gönlü temiz olmadıktan sonra abdest almış olmaz. Hakikatlere ancak ve ancak gönlümün, gönlünü temizleyenler ulaşabilir. Gönül temiz olmadan Allah hakikatinin şuuruna ulaşmak mümkün değildir. Gönlü temiz olmayan kişi her gün bin defa suyla abdest alsa, bin rekat namaz kılsa Allah hakikatini anlayamaz, gönül cennetine adım atamaz. Gönlü temiz olan çevresinde iyi hallerde hareket eder, hiç kimseye zerre kadar zarar vermez, tertemiz düşünceler ve tertemiz huylar içinde yaşar. Enfal suresi otuz yedinci ayette mealen Temiz huylu olanla kötü huylu olan Allah'ın hakikatlerini anlayıp anlamadığına göre ayırt edilir. Onların bazısı bazısını kötü huylu yapar. Böylece o halde olanlar bir arada bulunur. İşte o kötü şeyler yapanlar yakıp yıkıcı haller içindedirler. İşte hüsrana uğrayanlar onlardır. Aklı ve gönlü abdestli olmayan kişi, çevresinde olan kimselerin akıllarını ve gönüllerini de kirletir. İnsanın duyguları, düşünceleri, huyları, davranışları temiz değilse o kişi abdestli değildir. Salih kimse aklına ve gönlüne abdest aldıran kişidir. Gönlüne abdest aldıran kişi Allah'ın hakikatlerine temas eder, hakikatlerin manalarına ulaşır. Eğer kişi çevresine zarar içindeyse, işte o kişi abdestsizdir. Kişi suyla abdest alsa bile çevresine zarar veriyorsa, dedikodu yapıyorsa, hor bakıyorsa, hasetlik, fesatlık içindeyse, bulunduğu makamda gurur, kibir içindeyse, çalıyor, çırpıyorsa, dünya malına, mülküne esir ise işte o kişi abdestsizdir. Allah'ın temizlenin, gönlünüzü temizleyin, kirlilikten geçin öğütlerini anlamamış demektir. İşte abdestsiz Kur'an'a dokunulmaz denilmesindeki hikmet, gönlü abdestli olmayan, yani gönlü temiz olmayan kişi kendi vücudundaki ve cümle varlıktaki Allah'ın hakikatlerini anlayamaz demektir. Aklımız ve gönlümüz kirli olduğu müddetçe Allah'ın hakikatlerine ulaşmamız, o hakikatlere temas içinde olmamız mümkün değildir. Abdest, vücudun dışını yıkamak değil, aklını ve gönlünü temizlemekle temizleme hakikatidir. Eğer kendi vücudumuzdaki ve cümle varlıktaki hakikatlere temas etmek, o hakikatleri anlamak istiyorsak, aklımızı ve gönlümüzü temizlemeliyiz. Aklımızı temizlemek tüm batıl bilgilerden temizlemekle mümkündür. Gönlümüzü temizlemek ancak ve ancak yaptığımız hatalardan dönmek, kimseye zarar vermemek, kendimize varlık isnat etmekten vazgeçmek ve vücudumuzun hakikatleri ile ilmi bir yol almakla mümkün olur. Abdest tüm fena hallerden temizlenmektir. Allah'ı idrak etmek isteyen kimse öncelikle vücudunun dışını değil, aklını ve gönlünü tüm cehalet hallerinden temizlemelidir. Aklı ve gönlü temizlenen kişi kendi vücut Kur'an'ını okur ve anlamaya başlar. Nisa suresi kırk dokuzda mealen, nefislerini anlayan, fenalardan temizlenen o kimseleri gördün değil mi? Ancak Allah'ı anmak, anlamak isteyen kimseler cehaletten temizlenirler ve onlarda zerre kadar zulüm yoktur.
Aklı temiz olan kişi batıl bilgilerle hareket etmez, her an ilim ile hareket eder. Aklı ve gönlü temiz olan kişi LEVH-I Mahfuz sayfalarının sırlarına erişebilir. LEVH-I Mahfuz sayfalarına erişen kişi hakikatleri yavaş yavaş anlar ve Allah'a teslimiyet içinde olur. Teslimiyet içinde olan kişi İslam şuuruna erişir ve salih amel üzere olur. Gönlü abdestli olan kişi hal ve hareketleriyle salih ve amelde olan kişidir. Gönlü abdestli olan herkesin derdiyle dertlenir, kişilerin sıkıntılarını içinde hisseder, elinden geldiğince yardım için koşar. Asla zengin olma, mal, mal mülk edinme derdine düşmez, kimseyi kandırmaz, kimseye zerre kadar zarar ver, veremez, vermez. İşte abdest hem içimizi hem dışımızı tertemiz edebilmektir. Abdest temiz olmak için söz vermektir. Abdest hakikat yolunda ol- olmaya söz vermektir. Abdest iyi biri olmak için söz vermektir. LEVH-I Mahfuz sayfalarına erişebilmek için abdest şarttır. Evet, LEVH-I Mahfuz boyutuna erişebilmek için tertemiz olmak şarttır. Birine verilecek zerre kadar kötülük, birinin kalbini kırmak, yaratılan herhangi bir varlığa hor bakmak, LEVH-I Mahfuz boyutuna erişmeye engel olacaktır. Hiçbir zaman kimseye zulüm içinde olmamalıyız. Kimsenin hakkına girmemeliyiz. Allah'ın hakikatlerine erişmek istiyorsak asla ve asla hiç kimseye haksızlık etmemeliyiz. Ve bilmeliyiz ki ne yaparsak karşılığını buluruz. Ve bilmeliyiz ki içimiz ve dışımız temizse hakikat kapıları bir bir açılacaktır. Furkan suresi on dokuzda mealen bakın ne diyor? Sizlerden kim birine haksızlık ederse o büyük bir azabın içinde kalır. Ayette bizlere muhteşem bir uyarı yapılıyor. Hiç kimseye haksızlık yapma, yoksa düşeceğin durum büyük bir sıkıntının içidir diye bildiriliyor. Birinin dedikodusunu yapıp arkasından çekiştirip onu küçük görmek, ona haksızlık etmek değil midir? Birinin malına, mülküne göz dikmek, ona haksızlık etmek değil midir? Birine zerre kadar zarar da olsa zarar vermek ona haksızlık değil midir? Birine gıybet etmek, onu toplumda aşağılamak, ona haksızlık etmek değil midir? Biri hakkında iftira etmek, yalan söylemek, ona haksızlık etmek değil midir? Birini eksiğini aramak, onu cahil görmek, toplumda onu kötülemek, ona haksızlık etmek değil midir?
Birilerine kendi çıkarı için gitmek, o kişiyi kullanmak, ona haksızlık etmek değil midir? Birinin inancını, ibadetini yanlış görmek, onu kafir görmek, ona haksızlık etmek değil midir? Ki kalpleri ancak ve ancak Allah bilir. Birinin kalbini kırmak, onu rencide etmek, onunla alay etmek, ona haksızlık etmek değil midir? Birinin ırzına, namusuna göz dikmek, onu taciz etmek, ona haksızlık etmek değil midir? Birine vurmak, yaralamak, öldürmek ona en büyük haksızlık değil midir? Birine kötü mahlas takıp takmak, onu toplumda küçümsemek ona haksızlık değil midir? Yan komşusu yakını hastayken, ihtiyacı var iken ona gitmemek, yardım etmemek ona haksızlık değil midir? Kendi evinde eşine, çocuğuna kötü davranmak, haksızlık etmek değil midir? Anne ve babasına, yakınlarına kötü davranmak, sesini yükseltmek, haksızlık etmek değil midir? Evet, ayette muhteşem uyarılar var. Kim birine karşı haksızlık yaparsa düşeceği durum büyük bir azabın içidir. Kim birine haksızlık yaparsa muhakkak ki ona levh-i mahfuz sayfaları kapanacaktır. Kişi iyi bir şey yapsa da, kötü bir şey yapsa da mutlaka karşılığını görecektir. Zilzal suresi yedi. Artık kim zerre kadar iyilik yaparsa onun karşılığını görür. Zilzal suresi sekiz. Ve kim zerre kadar kötülük yaparsa onun karşılığını görür. Ayette muhteşem bir şekilde belirtildiği gibi kim ne yaparsa muhakkak ki karşılığını görür. Birine kötülük yapan kişi muhakkak ki karşılığını görür. Yaptığı kötülüklerle sarılı olan kişi hakikatlere erişemeyecektir. İnsan bu ayetleri unutmamalıdır. İnsan Allah sevgisinden uzaklaşmamalıdır. Efendim, Levh-i Mahfuz'da abdestin hakikatleri yolculuğuna burada son veriyoruz. Tekrar görüşmek umuduyla Allah'a emanet olun. Selam ve dua ile.